Selamünaleyküm hocam. Ee, namaz kılmayan kişiye zekat vermek doğru mu?
Aleykümselam.
Zekatını vermek istiyor herhalde.
Şimdi e, fitre olur, zekat olur, fidye olur. Kulu ta'amekum ettakiyyu diyor Resulullah Efendimiz. İkramınızı müttakiler yesin. İnanan efendim, yani inançlı. İşte tabi bu, bu kişi inançlı. Yani namaz kılmıyordur ama Müslümandır. Yani e, Müslüman olana zekat fitre olur bir defa. Bunu bir ortaya koymamız lazım.
Evet.
E, ancak e, biz burada şunu konuşacağız. Resulullah Efendimiz Müslüman e, zengin verir, Müslüman fakirlere e, fitreler, zekatlar verilir. Şimdi burada kulu ta'amekum ettakiyyu, yani hadis-i şerif Buhari'dedir bu hadis-i şerif. Yani sizin ikramınızı müttakiler yesin. Namazında, niyazında, ibadetinde vesaire. Hele ki hafızı kelam mesela olursa ona verdin. O da ne yapıyor? Akşama kadar Kur'an okuyor vesaire. Sana sevap yazıyor ekstra. Hem infakta bulunmuş. İmam Rabbani Hazretleri buyuruyor ki Kur'an ehline yardım ettiğin zaman hem orada yardım etmiş oluyorsun hem de Kur'an ehlini aziz etmiş, akşama kadar okuduğu Kur'an'a veyahut onun namazını, ibadetine ortak olunmuş oluyor. E, meselesi vardır. Buna da dikkat etmek lazım. Ama sonuç itibariyle Müslüman olduktan sonra olur. Günahkarlık e, ona efendim e, zekat verilmez denilemez yani. Evet.
Evet.